Detaylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Yaklaşık 4 boy kadar geç çıktı. 6 numaralı Saad'ın kasırgası. Liderliği almaya çalışan Tay bariyer dibinden yüklenen 1 numaralı Doğan kardeşlerdi ama ondan daha seri davranan 7 numaralı Sehar oldu. Liderliği alıp 1000 metre start yerine doğru bir boy farkla kaçmaya başladı. Evet, dış kulvardan ikinciliğe hamle yapan Tay buralarda. Evet, Doğan kardeşlerin yanından 5 numaralı Kılıç İbo oldu. O ikinciliğe attı kendini. Doğan kardeşleri üçüncülükte bıraktı. Bir boy kadar geride 3 numaralı Hilal Zamanı. 2 boy kadar geride 9 numaralı Kalbimdesin. Son 800 metre girdi Taylar. 1,5 boy kadar geride 2 numaralı Erkşan. 3 boy geride 10 numaralı Nezengül'ün 4 boy kadar geride 8 numaralı Tahsin Ağa'nın gayretleri var. Son 600 metreye doğru 1 boy 1,5 boy farkla 7 numaralı Sehar önde geliyor. Dışından yüklendi 5 numaralı Kılıç İbo farkı biraz daha eritti. 3-4 boy kadar geride 1 numaralı Doğan kardeşlerin uğraşları var ve son viraj dönüldü. Düzlüğe 1 boy 1,5 boy farkla 7 numaralı Sehar önde çıktı. Dışından 5 numaralı Kılıç İbo yüklendi. Bariyer dibini tercihleyen 9 numaralı Kalbimdesin oldu. Yanında da 2 numaralı Erkşan var. Son 200 metreye doğru yine de az farklı liderliğini korumaya çalışıyor. 7 numaralı Sehar dışından 5 numaralı Kılıç İbo içeriden 2 tay yüklendiler. Kalbimdesin ve Erkşan bunlar son 200 metreye doğru. Kalbimdesin ve Erkşan dışındaki Kılıç İbo'yu yakaladılar. İçeriden 9 numaralı Kalbimdesin hakim olmaya çalışıyor. 2 numaralı Erkşan da saldırıyor az farkla. Kalbimdesin önde, Fotay'ı da 9 numaralı Kalbimdesin buluyor. 2 numaralı Erkşan ikinci, 5 numaralı Kılıç İbo üçüncü, 1 numaralı Doğan kardeşler dördüncü, beşinci de 7 numaralı Sehar oldu. 9 numaralı Kalbimdesin Ahmet Çelik'le kazandı.